Herkese merhaba, bugün STU'da nasıl daha iyi oynanır bunu öğreteceğim. İlk olarak fazla blok olan haritalarda yıkım aksesuarı, çok fazla boşluk olan haritalarda da hız alanı aksesuarı seçilmelidir. Yeni başlayanlar için sıfır sürtünme yıldız gücü, gelişmişler için gaz ver yıldız gücü kullanılmalıdır. Böyle yapabilmek için önce mermimizi atıp, mermi düşmana değmeden ultimizi kullanmalıyız.
Cruising for a bruising. I'll show you crazy. This moment is sponsored by Cold Crunch Cereal.
Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuştur. Abone olup videoya like atmayı unutmayın.